Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Super Sonic deniyor olacağız. Bildiğiniz üzere diğer bölümlerde nelerden bahsettik? Efendime söyleyeyim işte Klasik Sonic'ten. Klasik Sonic işte alakasız ama aynı zamanda alakalı olup Sonic Forces'tan bayağı bahsettik. Ondan önce Boost mekaniğinden bahsettik Metal Sonic'le beraber. Boost mekaniğinin oyunu nasıl tembelleştirdiğinden ve işte efendime söyleyeyim Wash'lardan filan bahsettik. Bu sefer de birçok oyunda gördüğümüz ama birçok oyunda tadını alamadığımız bir şekilde Super Sonic'ten bahsedeceğiz. Aynı zamanda hem oynarken. Efendim önce Sonic GT'deki Sonic'ten bahsetmek istiyorum. Super Sonic'ten bahsetmek istiyorum. Aşırı kaliteli. Neden aşırı kaliteli? Süper olduğunu hissediyorsunuz. Ne gibi yani bu süper olduğunu hissetme muhabbeti nedir diye soracak olursanız. Cidden aşırı fazla yukarı zıplıyor. Ve aşırı hızlı ve çok da hızlı bir şekilde hızını toparlayabiliyor. Fark ettiyseniz hep kullanırken aşırı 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 kalıplarını kullandım. Bunun sebebi şu. Harbiden aşırı. Ve böyle de olması lazım. Doğru olması gereken bu. Neden? Efendim ben 7 tane kaos zümrütü toplamışım. Tamam mı? Hani o derde girmişim kısacası. 7 tane kaos zümrütü. Ulan işte oradan gittim buradan şey yaptım. Zar zor işte neler ona alnımın teriyle 7 tane kaos zümrütünü topladım. İşte bölümlerin arasına filan. Hani bana verilen şeyin her şeyin aşırısı olması lazım ki ben bunu açmak için şey yapayım, çabalayayım. Mesela diyelim ki Sonic Generations'da bildiğiniz üzere Red Star Ring'ler var. Red Star Ring'ler ne yapıyor? İşte şey falan açıyor. Hatıra odası falan açıyor. İşte hatıra odasındaki neydi onun ismi? İçerikleri açıyor diyeyim. İşte resimler, bilmem neler. Müzik falan gibi. Ufak tefek şeyler açıyor. Mesela şöyle bir şey olaydı. Bu ringleri ben toplayayım harbiden ama canımı dişime sokayım yani öyle söyleyeyim. Bayağı zor olsun. Ama işte Metal Sonic diyesim geldi. Super Sonic'le oynadığım zaman işte ne bileyim süper hissettireyim. Bana Sonic Generations'da böyle bir Super Sonic verdiler ki bayağı bildiğin otopilotu yani. Basıyorum boost tuşuna. Beynimi kapatıyorum. Karakter kendi kendine gidiyor yani. Ne zevk alabilirim ki bundan? Ya bunun yerine hızlı bir Sonic verseler tam aksine mesela bunun gibi. Gördüğünüz gibi aşırı hızlı. Şak diye hani normal Sonic'ten çok çok daha hızlı bir şekilde hız toplayan, havada bile çok rahat bir şekilde hareket eden, gördüğünüz gibi uçmasa bile.
Havada böyle çok cidden inanılmaz hızlara ulaşan bir karakter yani bu olması lazım aslında.
Right at you.
Ama bize verilen özellikle klasik oyunlardaki zaten berbat. Bize verdiği tek şey işte hani hasar yemiyorsun. Tamam, güzel bir özellik. Bir de fazla zıplıyorsun. Hani birazcık daha normal Sonic'ten birazcık daha fazla zıplıyorsun.
Great!
Efendim ne işime yaradı ki benim şimdi fazla zıplamak? Hani sen işte ne yaptın? İşte bin bir zorluğa girdim. Bonus bölümlerde canımı dişime takarak işte 7 tane kaos ürünü de topladım. Tamam, şimdi sana işte ödülün. Daha fazla zıplarsın. Yani bu olduğu zaman başka birine söylesen dalga geçer. <laughs> Hani buna benzer böyle bir ödül versen. Ne bileyim işte babana diyorsun işte baba bak bütün karnem 5 geldi.
Sweet!
Anladın mı? Bütün derslerimden çok iyi bir şekilde geçtim.
Yeah!
Şimdi sana hani ödül istiyorum. Al. Bu ayakkabılarla daha fazla zıplayabilirsin artık filan.
Sweet!
Böyle bir şey olduğunu düşünsenize mesela yani. Normal hayatta böyle bir şeyle karşılaşsanız yüksek ihtimal isyan edersiniz. Ama oyunda olduğu zaman hani oyun mantığı içerisine yedirdiği zaman bir şey demiyor insan çoğu zaman.
Race to win!
Özellikle Sonic Riders'taki Sonic berbattı. Hani normal Sonic'le oynadığınızda daha fazla hızlı gidebiliyor ve daha fazla hız toparlayabiliyordunuz.
Bring it on! Right at you! Sweet!
Neden? Çünkü onda hava kullanıyordun. Ve hani hava çok çabuk bir şekilde yenilenebilen bir özellik. Ne? İşte rampadan zıpla. Şey gelsin, hava gelsin. İşte bilmem neden zıpla, şu gelsin filan tarzı bir olayı vardı. Ondan sonra ne yapmışlar orada? İşte şeyin Super Sonic'in gücü şeydir. Neydi onun ismi? Şey olayı zamanla para yemektir diye. O kadar gücün hani şeyin verdiği güç değil de hani <laughs> adam akıllı bir güç verdiğinden değil. Hani bir güç veriyor sana, bahşediyor. Bu bir şeyinde hani sürekli ring yiyor senden biri bir. Bu olduğundan dolayı hani şey yapmışlar. Neydi onun ismi? Saniye başına ring yiyor karakter. Ulan saniye başına ring yiyor da ring şey gibi bir şey mi?
Cool moves!
Neydi onun ismi? Hava gibi hızlıca toparlanabilir bir şey mi? Bir tane atıyorum, ikinciye atıyorum. Bir baktım şey yok. Çevrede ring yok. Bende kalmış iki ring. Şey bekliyorum. Neydi onun ismi? Hızlanmayı bekliyorum. Oyunun yarısını yerde koşarak geçiriyorum zaten. Bir tane boost atmaya korkuyorum zaten. Boost atınca çünkü 20-30 tanesini bir anda yiyor. Hani daha çok hani şey olacağına süper hani o Süper Sonic vay be filan hani aşırı güçlü harbiden aşırı overpowered bir karakter diyeceğine daha çok tamamen bir baş ağrısı deyip kullanmıyorsun.
Right at you!
Diğer karakterleri kullanıyorsun bu sefer.
Race to win!
Sonic'in harbiden şey olması lazım. Ne derler ona? Baş ağrısı olmadan harbiden aşırı overpowered bir şey olacak.
Right at you!
Sadece oyunu bitirdikten sonra veya işte belirli bir görevi yerine getirdikten sonra filan oynayacaksın mesela.
Oyunun zevki öyle çıkar aga. Neden? Hani bir ödül alacaksın sonunda. Aa, ben bunu yapıyorum ama bunu alacağım lan filan sonunda. Yapmaya değer veya değmez. Ne yapıyorsun? Ring topluyorsun, sana fotoğraf açıyor lan. Ne yapayım ben fotoğrafı? Ya da müzik açıyor. Ulan müzik açmasını istesem giderim YouTube'dan açarım zaten. Aynı müzikleri ben de biliyorum yani. Sonic'in bütün müziklerini biliyorum. Giderim açarım arkadan. O şekilde oynarım. Bana orada müzikle beraber oynamak ister misin? O zaman git Red Star Ring topla filan. Anladın mı? Ne yapayım ben Red Star Ring'i o zaman yani? Ne işime yarayacak? Niye ben o kadar şeye gireyim, zahmete gireyim? Yok bölümün içerisinde bulacağım da oraya gitmek için ekstra bir çaba sarf edeceğim de zart da zurt da yapmak için yarım saat uğraşıyorum. Aldığım şey müzik yani. Anladın mı? Ne yapayım müzik ya da fotoğraf veriyor. Sanki ulaşamayacağız fotoğrafına. O yüzden bu işte Sonic oyunlarındaki Generations'dan bahsediyorum bu arada, bu Red Star Ring toplama olayında. Yani enteresan yani, anladın mı? Gereksiz. Tamam güzel özellikleri var. Hani tamam yine müzik falan konusunu birazcık şey yaptık ama ne derler ona, dalgasını geçtik birazcık. Hani müzikle oynama kısmı yine güzel tabii. Her Sonic oyunun başında müzik olduğundan dolayı hani asıl öne çıkan kısmı diyeyim. Müzik olduğundan dolayı tabii ki de böyle bir özelliğin gelmesi güzel ama ben işte 50 Red Star Ring'i topladığım zaman bana daha güzel bir, daha hoş bir ödül vermesi lazım ki işte efendime söyleyeyim ben şey diyeyim. İyi ki toplamışım ya falan.
Sick air!
Mesela Red Star Ring'ler her oyunda olsun. Kesinlikle. Çünkü toplanabilir böyle şeyler olmasa oyunun ne derler ona böyle amacını birazcık daha en azından şey yapıyor. Çoğaltıyor diyeyim.
Great!
Bak bunu yaptın ama bunu da yapabilirsin yanı sırasında falan gibi muhabbet ortaya çıkıyor.
Sick air!
Mesela böyle bir şey yapsınlar. Hani 50 tane Red Star Ring'i toplamak zor olsun. Cidden her biri mesela diyelim ki 5 tane Red Star Ring varsa her bölümde. Her 5 tane Red Star Ring hepsi farklı yoldan gideceksin. Hani 3 yol varsa işte 3'ü farklı yerler. 5 kere oynaman gerekiyor, anladın mı? Bir şey yapmak için. Bir ne derler ona, şeyi tamamlamak için. Bölümün tüm Red Star Ring'lerini almak için. Zor yani. Cidden meşakkatli bir olay. Ama sonunda karşılığında şey alıyorsun. Super Sonic alıyorsun ve Super Sonic harbiden de güzel yani. Güzel bir Super Sonic olacak. İşte aşırı hızlı gidecek. Ne bileyim boost'u sınırsız. İşte otopilot değil kesinlikle. <laughs> Tamamen senin kullanabildiğin ve şey yani. Ne derler ona? Mesela 50 ringle başlayacaksın diyelim.
Ölmedik değil mi orada? Ha iyi. İşte 50 ringle başlıyorsun. Direkt Super Sonic açık hale geldiğinde. Oynanabilir karakter olarak düşünün. Şeydeki, Adventure'daki veya işte şeydeki gibi. Forces'taki gibi. Hani bölüme girmeden önce seçiyorsunuz Super Sonic'i. 50 ringi aldım. 50 ringle başladım. Direkt Super Sonic olarak. İşte o ring kontrolünü falan yapmaya çalışıyorsun. Boost atmak ring götürmüyor. Cidden fazla uzağa zıplıyor. İşte havada çok rahat bir şekilde hareket edebiliyorsun. Hani uçmak olmasın. Tabii uçmak birazcık daha platformer için aşırı OP bir özellik bence de. Çünkü yani bütün haritayı o zaman uçarak geçerim yani. Ne şey kaldı, zorluğu kaldı. Hani o kadar da şey değil. Ama mesela dediğim gibi devasa bir zıplayış yapacak mesela, bak bu kadar uzayacak mesela işte şey gidiş alanı falan gibi muhabbetler olabilir bence. Ki çok da güzel olur. Neden? O kadar uğraşmışım. Hani hikayesel açıdan da yaptığım ne derler ona, işlev açısından da güzel oluyor. Burada ben birazcık uzak mı kaldım mikrofona ya? Yok ya, zannetmiyorum. Yani efendim dediğim gibi bu kısımda da Super Sonic'ten bahsederek Sonic GT videolarımızı bitirmiş oluyoruz. 10 dakikada bitti. Gördüğünüz gibi Sonic diğer şeylere göre de çok hızlı bir şekilde de harbiden bitirebiliyor. Hani cidden güzel bir Sonic'i var buranın. En baştan başlattık. Heh, düzeldi. Evet, saçma sapan bir tane bug'a girdi. Secret kısmı var ve <laughs> harbiden bütün HUD burada iki HUD'da birleşmiş durumda şu anda. Neyse efendim, dediğim gibi Sonic GT videomuz da buraya kadardı. Bugün de bu videomuzda da diyelim, Super Sonic'ten bahsettik. Super Sonic'in nasıl bir diğer oyunlarda nasıl olduğunu ve bu oyunda nasıl olduğunu, aynı zamanda da bence nasıl olması gerektiğini konuştum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonic GT videolarını böyle yapmayı seviyorum. Hem düşüncelerimi daha rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Hem de efendime söyleyeyim Super Sonic'le filan, işte Super Sonic filan gibi böyle durumlarda sizin de bana katıldığınız veya efendime söyleyeyim aklıma gelmedi bir dakika. <laughs> Toparlayamadım. Ben hala alerji şeyi çekiyorum. İlk videoda şey yaptığım gibi arda arda çekiyorum zaten aynı videoları da. O alerji mevsiminin falan şeyi verdiği şeyle bir salaklıkla beraber şey yapamıyorum. Çoğu zaman konuşamıyorum böyle. Zaten tıkalı zaten. Sesimden falan da anlaşılıyordur belki. Dediğim gibi hoşunuza giden kısımlar veya katıldığınız kısımlar varsa yazıp böyle yorumlarda şey yaparsanız, belirtirseniz hoşuma da gider. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.